Bismillahirrahmanirrahim. Gençlerden gelen önemli bir soru var. Bununla ilgili inşallah biraz kısa aspirin açıklamalar yapmaya çalışacağız. Gençler derken tabi bunlar bizim ilahiyat öğrencileri yahut dini, imani, İslami kaygıları olan, kendince din adına faaliyet, icraat, hizmet yapmak isteyen arkadaşlar. Ee, soru zaman zaman bize geliyor. Eski zamanlarda bu soru daha çok sık gelirdi, çok gelirdi. Maalesef son zamanlarda azaldı. Bu da ayrı bir konu. Soru şu. Hocam biz insanlara anlatıyoruz, çabalıyoruz, uğraşıyoruz, söylüyoruz ama karşılığı yok. Moralim bozuluyor hocam. Anlatıyorum, anlatıyorum, dinlemiyorlar, önem vermiyorlar. Bazı gençler zaman zaman bize <clears throat> hocam ben bu işlerle uğraşmayı bıraktım, moralim bozuldu vesaire tarzı şikayetlenmeler çok geliyor. Bununla ilgili bunun e, bizim dinimizdeki izahı, açıklaması nedir? Buna dair biraz açıklamalar yapalım inşallah, konuşma yapalım. <clears throat> Şimdi bizim için bu konuda örnek ve önder kimdir? Peygamberlerdir. Hani biz e, din adına tebliğde bulunalım, hizmet edelim, insanlara bir şeyler anlatalım kaygısı çekiyoruz. Bu konunun öncüleri, önderleri, imamları, rehberleri, üstadları, ustaları peygamberlerdir. Cenab-ı Hak peygamberleri özel seçmiş, seçkin kullarıdır. Çok özel beş tane sıfatları vardır. <clears throat> Üstün kabiliyetliler, bizim gibi değiller. İsmet sıfatları var, zeki insanlar. Çok özel seçtiği, çok üstün kabiliyetler kendilerine verdiği peygamberler <clears throat> niçin görevlendirilmiş? İnsanlara din, iman, İslam anlatsınlar diye görevlendirilmişler. Onların hayatlarında da benzer şeyler var. Biz tabii bu meselenin <clears throat> makul, mantıklı, hani yaptığımız işin doğasını sağlam anlamamız lazım. Bizim yaptığımız bu din hizmetinin tabiatı ve doğası nedir? Biz bunu sağlam anlarsak, bir de peygamberlerin tecrübelerini sağlam bilirsek moralimiz çok bozulmaz demeyeceğim, hiç bozulmaz. İnsanız tabii ki. İnsan olarak zaman zaman peygamberimizin de canının sıkıldığı dönemler var. Ayet-i kerimede <clears throat> Peygamber Efendimiz'e diyor ki, yanlış hatırlamıyorsam Kehf suresi olacak. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ. Habibim ya Muhammed, neredeyse bu insanlar ardlarından kahrolacaksın, perişan olacaksın, kendini öldüreceksin. Bu nedir diyor. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَد۪يثِ أَسَفًا. Bu Kur'an'a, bu kitaba bunlar iman etmiyorlar diye üzüntüden neredeyse kendini parçalayacaksın. Peygamberimize de teselli ayetlere geliyor. Fakat biz Peygamber Efendimizin bu tür hadiselerde yaşadığı tecrübeden dolayı bizim de kendimize ders alıp daha rahat hareket etmemiz gerekiyor. <clears throat> Yaptığımız işin doğası dedim. İnsanlara din, iman, İslam anlatmak nasıl bir iştir? Bir temel gıda değil. Ekmek değil, su değil, hava değil. Berberlik bile değil ya. İnsanlar ister istemez berbere ayda bir, bir buçuk ayda bir, neyse artık durumuna göre gidiyor mu insanlar? Bir ayakkabı tamirciliği değil, yani bir ihtiyaç değil. Yani normalde insan dünyasında bu bir zorunlu, bir, bir zaruri, bir ihtiyaç gibi bir şey değil. Biz ne yapıyoruz insanlara? İnsanların tabiri caizse istemediği malı pazarlıyoruz. Yani bu böyledir din hizmeti. Hayatında namaz kılmamış bir insanı namaza başlatmak kolay bir iş değil. Bugün özellikle bu internetin de yaygınlığıyla birlikte inançla ilgili öyle saçma sapan sorular soruyor ki insanlar, saçma sapan bu insanın önüne oturacaksınız. Sorduğu her bir soruyu mantıklı, makul bir şekilde açıklayıp cevap vereceksiniz. Yani nefsin hoşuna gitmeyen şeyleri yaptıracaksınız bu insanlara. Nefis namaz kılmak istemez. Ramazan ayındayız. otuz gün boyunca günde on altı saat civarında bir açlık var. Tutmuyor adam, tutmak istemiyor. Müslümanım abi, beni bırakın diyor, tutmak istemiyorum diyor. Bize zaman zaman sorular geliyor telefonda, WhatsApp'ta. Yani bizim işimiz, bizim mesleğimiz, peygamber mesleği, insanların ihtiyaç duymadığı bir şeyi ihtiyaç haline getireceğiz. Sonra sevdireceğiz, sonra alışkanlık haline getirip sonra teşvik edeceğiz. Biz işimizin doğasını bir anlamalıyız. Bu iş öyle peynir ekmek gibi kolay bir iş değil. Koronavirüsünden dolayı eve kapanılacağız denildi. Bir veba korkusu, bir de ardından sokağa çıkma, marketleri hepimiz yağmaladık. İnsanlar gitti, rafları boşalttı. Ben de gittim, doldurdum bir sürü hepimiz. Evimizde şu an bir sürü yiyemeyeceğimiz kadar var. Niçin? Biz buna ihtiyaç hissediyoruz. Bulgura ihtiyaç hissediyorsun, çorbaya ihtiyaç hissediyorsun ama e, peygamberlerin anlattığı mesaja olan ihtiyacı zaten insanlar doğal olarak hissedecek olsalardı size bize gerek kalmayacaktı. Yani bu insanlara ben oturdum, on beş dakika anlattım, maşallah ya hemen etkilendi, dört dörtlük Müslüman oldu. O zaman bu peygamber mesleğinin ecri ve sevabı bu kadar yüksek olmazdı. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam niçin bu kadar büyük? Hazreti Nuh Aleyhisselam niçin bu kadar büyük? Sadece peygamberliği ve rütbesi değil, yaptığı mücadeleler. Tarihe baktığımızda büyük mücadele adamları, bazı zorba adamların karşısına dikilip on yıl, yirmi yıl, otuz yıl hapse, sürgüne, işkenceye rağmen din, iman, İslam tebliği yapan bu insanlar niçin büyük? Yani iş zor, insanların temel ihtiyacı değil, bunu ihtiyaç hissettirip yani bir mücadele gerektiren bir iş. Önce bunu anlayacağız. Bunu anladığımız zaman işimiz kolaylaşır.
Ondan sonra işin felsefesine geliyorum tabiri caizse. Ruh, mesele. Yani bizim yaptığımız insanlara din tebliği yapma hizmetinin temel mantığını, mantalitesini düzgün anlarsak moralimiz pek bozulmaz inşallah. Olay şu. Peygamber Efendimiz'e hitaben, diğer peygamberler için de aynıdır. Cenab-ı Hak diyor ki Rabbimiz ve mâ aler rasûli illel belâ. Elçiye düşen sadece anlatmaktır. Bakın görev neymiş? Elçiye düşen sadece anlatmaktır. Yarın huzur-u ilahiye gittiğimizde bize şu soruyu sormayacak Cenab-ı Hak. E getir bakalım bir sayılara bakalım, bir rakamlara bir bakalım, bir tabelayı göster bakalım, şu muhasebe defterini çıkar. Sen kaç kişiyi namaza başlattın, kaç kişiyi imana getirdin, kaç kişiyi işte şunu terk ettirdin, bunu yaptırdın. Bunu sormayacak ama neyi soracak? Kulum, sana altmış yıl ömür verdim. Bu altmış yıl içinde bu dini insanlara ulaştırmak için dert ettin mi? Hiç böyle bir derdin oldu mu? Böyle bir kaygı taşıdın mı? Böyle bir çabanın, mücadelenin, arayışın içine girdin mi? Soru bu. Tekrarlıyorum. Bizim görevimiz, vazifemiz sadece anlatmak. Sadece anlatmak. Veda haccı meşhur Peygamber Efendimizin yüz binle yüz otuz bin sahabe var orada veda haccında. Peygamberimiz veda hutbesi konuşuyor, konuşuyor. En son geliyor ne diyor? Ela hel bellagtu. Size tebliğ ettim mi? Anlattım mı? Hepsi diyor ki evet ya Resulallah bize anlattın. Onlar Arapların ifadeleri var. Ben Türk usulü. Sonra ne diyor Peygamberimiz? Onlar şahit olunca Allahümme feşhet, şehadet parmağını kaldırmış. Ya Rabbi şahit ol. Yani ben anlattım, benden gitti, ben görevimi yaptım, gerisi onların bileceği iş. Zaten ikinci ayeti okuyacağım şimdi. İnneke la tehdi men ahbebte. Habibim ya Muhammed, sen sevdiğin kişileri hidayete erdiremezsin. Velakinnallâhe yehdi men yeşâ'u. Allah kendi dilediğini kendisi hidayete erdirir. Devamı da ilginç. Ve huve a'lemu bil muhtedin. Allah kimin hidayete ereceğini ya da ermesi gerektiğini en iyi o bilir. Sen ben değil. Biz belki yüz yıl anlatırız, abartılı söylüyorum.
Gerek yok. Etmeyecektir. Adam layık değildir. Cevheri bozuktur. Bir Ebu Cehil var. Bu Ebu Cehil, Ebu Cehil olarak geberecek. Sen kendini de parçalasan, çılgınca da anlatsan, yedi yirmi dört başına da dikilsen iman etmeyecek. Benim bu okuduğum ayeti söyleyeyim. Kim hakkında inmiş? Hem Buhari hem Müslim'de, Sahihayında. Diyor ki, bu ayet Ebu Talip hakkında indi. Ebu Talip kim? Ebu Talip'le Peygamber Efendimizin ilişkisini sağlam bilsek ayeti çok acayip anlarız. Zaten Peygamberimize ne diyorlardı? Ebu Talib'in yetimi. Ta Peygamberimiz doğar doğmaz, Peygamberimiz doğduğunda, yanlış hatırlamıyorsam, yok babası Abdullah doğduğunda da kurban kesiyor, rakamları karıştırmayın. Sonra Peygamber Efendimiz doğduğunda da Kabe'ye gidiyor Ebu Talip, bir sürü kurban, deve, deve kurban ediyor. Benim oğlum oldu diye adını da Muhammed koyuyor. Ben yüz deve hatırlıyorum, yalan yanlış olmasın. Yani Ebu Talip Peygamberimiz doğduğunda Kabe'de onlarca deve kurban edip ziyafet vermiş, yanına almış, yetim ya, yetiştirmiş, büyütmüş, Hazreti Hamza'yla süt kardeşi olmuş, işte evlilik yaşına gelmiş, peygamber olunca inanmadığı halde Ebu Talip devamlı korumuş, son nefesine kadar Hazreti Peygamber onu çok seviyor. Amca ne olur iman et, amca ne olur, neredeyse tabiri caizse yalvarmış. Amca iman et, ben senin için dua edeyim. Çok yalvar yakar. Sonra da demiş ki adam ölünce, tabi iman etmeden ölünce Ebu Talip, vallahi demiş Peygamberimiz beni, ya Rabbim beni e, durdurmadığı müddetçe ben senin için Rabbimden istiğfar dileyeceğim demiş. La estağfiranne leke Rabbi ma lem unhe diyor. Nehyedilmediğim sürece ben sana istiğfar etmeye devam edeceğim demiş. Ayet nazil oluyor. Diyor ki bir mümin müşrikler için istiğfar etmez, ayrı konu. Yani kasıt şu, kastım. Bir peygamber, Allah Resulü, Habibullah, en yüce peygamber, kendisini ve dinini ve Müslümanları en çok koruyan, kollayan bir insan için dua etmiş ama hidayete erdirememiş. Dolayısıyla biz haddimizi aşmayacağız. Biz anlatacağız. İki şey söyledim, bir daha toparlayayım. Bizim vazifemiz anlatmak, bizim vazifemiz insanları hidayete erdirmek değil. Bu Allah'ın işi. Zaten ayet-i kerimede diyor ki ve mâ ekserun nâsi velev haraste bi müminin diyor. İnsanların çoğu şöyledir, çoğu böyledir. Ayetler çok. Sen çabalasan da, uğraşsan da insanların büyük bir çoğunluğu zaten iman etmeyecek. Kim söylüyor? İnsanları yaratan Allah söylüyor Celle Celaluhu.
O zaman ne diyoruz? Bizim yaptığımız işin, yani din, iman, İslam, ahlak tebliğinin, ya ben taksiye bindim, üniversiteden eve geleceğim, acil yağmur mu vardı bir şey. Adam beni tanıyormuş meğerse, ben adamı tanımıyorum, uzaktan beni görüyormuş. Bindim, hocayı görünce laf sokacak. Hocam işte iyi şarap içilir. Hayırdır dedim ya. Biraz sonra kurcalayınca adam, adam hocayı görmüş, şarap içmekten bahsediyor. Şimdi bu adama siz din tebliği yapacaksınız. Ben de tabii baktım şöyle haline. Usulünce bir şeyler söyledim. Bugün için hatırladım. Tamam hocam doğru, tabii hocam haklısın. Dedim ki bir de öbür taraf var. Bunun ahireti var. Müslüman mıyız dedim. Evet hocam dedi. E dedim hayırdır, ne yapmaya çalışıyorsun? İnsanların bin bir türlü nefsani, şehvani, gayri ahlaki halleri var. Bunlara biz muhatap olacağız. Bunlarla karşılaşacağız. Bunlara karşı yani iş zor. Onu diyecektim. İş zor. İki, ikinci olarak görevimiz hidayet saçmak, hidayet dağıtmak değil. Biz peygamber zaten değiliz. Peygamberlerden üstün hiç değiliz. O zaman peygamberlere dönelim. E meşhur Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene peygamberlik yapan, Cebrail Aleyhisselam'la görüşen, doğrudan Allah'ın vahyine muhatap olan bir peygamberle aynı yastığa baş koyduğu karısı kafir mi? Oğlu kafir mi? Oğlum gel bin şu gemiye diyor değil mi? Yani oğlum gel gemiye binin anlamı ne? Gel iman et demek. Ben dağların tepelerine çıkarım baba demiş. Yani bugün için, bugün işimiz hakikaten zor. Bir internet var burada, çekici. Herkesin önünde ekran artık, elinde cebinde ekran her yerde. Bu ekrandan koparacaksınız. Ben paylaşım yapıyorum sosyal medyada. Boş paylaşımla işim yok. Hatıra geldi gitti paylaşmıyorum ama <clears throat> üç satır, dört satır bir şey yazıyoruz. Bakıyorum dini ahlaki paylaşımların aldığı beğeni, bu beğeni şu anlamda hani takip edilme, ilgilenilme, okunma anlamında. O sınırlı ama siyasi bir paylaşım yap iki yüz, üç yüz, beş yüz. Mahalle sokak yorumu yap üç yüz, beş yüz beğeni alırken dini, imani, İslami bir paylaşım azıcık bir yer görüyor. Yani kastımız şu, <clears throat> nefis insanları devamlı harama çekerken hele bugün şöyle bir söz var tarihte meşhur, bütün yollar Roma'ya çıkar. Bugün bütün yollar harama çıkıyor. Bütün yollar harama çekiyor. Artık haramın şurada otomatik adresleri var. Haram artık çok kolay. Haram cebinizde her yerde. Dolayısıyla böyle bir zamanda din hizmeti daha zor. Ama İş ne kadar zorsa ecri, sevabı, fazileti Allah katındaki derecesi de o kadar yüksek. Bakın, ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile saliha. Bu konu açıldı, bu ayet çok okunur. Allah'a çağıran ve salih amel işleyenden daha güzel sözlü kim vardır? Allah söylüyor. Allah'a çağıran, dine, imana, İslam'a çağıran, tebliğ eden ve salih amel işleyenden daha güzel sözlü kim vardır? E bizim anlattığımız hep güzel söz değil mi? Din, iman, İslam anlatma ne demek? Ayet, hadis, din, İslam hakikati anlatmak. Yani bunun ecri, fazileti, sevabı vesaireyle ilgili konular ayrı konular. Her derste bunu hep söylüyorum. <clears throat> Oraya çok girecek değilim ama bu dersin çerçevesi içinde işimiz zor. <coughs> Fakat sevabı, ecri de son derece yüksek. Adı üstünde peygamber mesleği. Peygamber mesleği. Falan ideolog, falan ne bileyim hırsız, yolsuz, ahlaksız, sapkın, zalimin peşinden gitmiyoruz. İdeoloji yapmıyoruz. Allah Resulü'nün ve bütün Rasullerin, bütün peygamberlerin icra ettiği en şerefli, en yüksek rütbeli, en üst düzey, Allah'a en sevgili, ahirette ecri en yüksek olan işi yapıyoruz. Dolayısıyla moralimi niye bozayım ben? Din tebliği yolunda sarf ettiğiniz her şey, her şey sevap. Aldığınız nefes, yolda yürüdüğünüz, yürürken içinize giden toz, acayip hadisi şerifler var bu işin faziletiyle ilgili. Yani ecir ve sevap ve fazilet çok yüksek. Her dakikanız ibadet. Şunu da belirteyim. Hani bütün ibadetlerin bir niyeti var. Niyet ettim Allah için namaza, oruca, hacca, umreye sayıyoruz ya. <clears throat> Biz hayata niyet edeceğiz, hayata. Ya Rabbi ben bu hayatı senin rızan yolunda yaşamak istiyorum diyelim. Bu kaygıyla yaşayalım. İnanın gece uykunuz, gezmeniz, tozmanız yirmi dört saat bütün ömür dakikalarını sevaba çevirmenin yoludur. Yani ben dinime hizmet edeyim dediğimizde her dakikamız, bütün ömrümüz ibadet sevabını bize getirebiliyor. Dolayısıyla neyle meşgul olduğumuza bir bakalım, nelerle zaman ve ömür tükettiğimize. Bu işin sevabıyla ilgili ayrı bir inşallah daha sonra ders kaydı yapmaya çalışırız. Ama şunu belirteyim, başta dedim ki bu derdi taşıyanlar az.
Bütün video ders kayıtlarında söylüyoruz. Nuh Aleyhisselam'a dokuz yüz elli sene bıkmadan, usanmadan bunu anlattıran ruh nedir? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı peygamber olmadan mağaraya sokup böyle günlerce düşünmeye sevk eden nedir? Bizim derdimiz olsun. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bizim derdimiz peygamber derdi olsun. Ekmek aş derdini hayvanlar da çekiyor. Özür dilerim, affedersiniz. Hayvanın içinde bir içgüdü var, o da çekiyor. Şehvetini gidermeyi hayvan da çekiyor. Ama ben akıl, kalp, ruh sahibi bir insan olarak benim ulvi, yüksek, yüce, yaratılış gayeme uygun, bana örnek gönderilen peygamberlerin moda tabirle söyleyeyim misyonuna, vazifesine uygun bir derdim olması lazım. Yunus Emre'nin şiiri miydi o? <clears throat> Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Bu yol, din anlatma yolu hakikaten gariplik yoludur, gariplik yoludur. Abi sana mı kaldı ya? Memleketi sen mi kurtaracaksın ya? Bir insanların haline bak ya. Der, her şeyi der insanoğlu. Ama ben ne söyledim? Biz vatan kurtarmıyoruz. Biz memleket de kurtarmıyoruz. Bizim vatan, millet, memleket kurtarma gibi bir derdimiz yok. Şu örnek bir zamanlar çok yaygın kullanılırdı. Bu deniz anaları var, böyle küçük değişik yıldız gibi hayvanlar. Dalgalar getirmiş, binler, yüz binlercesini şeye atmış, sahile atmış. Bir tane adam da gelmiş o hayvanlara acıyor. Tuttuğunu atıyormuş suya, tuttuğunu atıyormuş suya, tuttuğunu atıyormuş. Hani hayvanlar kurtulsun burada ölmesin. Öteden bir demiş, ne yapıyorsun demiş ya. Şuna baksana demiş, milyonlarca hayvan var demiş. Ya sen ne yaptığının farkında mısın demiş. Ne fark edecek demiş. Adam diyor hiç istifini bozmadan bak bunun için fark etti, bak bunun için fark etti, bak bunun için fark etti diyormuş. Yani biz, biz insanları cehennem yolundan çeviren görevlileriz. Bu görevi de bize Allah veriyor. Abi sen kimsin? Kendini ne zannediyorsun? Ben kendimi bir şey zannetmiyorum. Ben elimi açıp kendi alemimde Cenab-ı Hakk'a dua ederken Ya Rabbi ne yapayım? Elimden gelen bu. Ben aciz kulum. Beni de böyle kabul et. Hatamla, kusurumla, günahımla birlikte. Biz melaike değiliz, peygamber de değiliz. yirminci, yirmi birinci yüzyılın aciz insanlarıyız. Yani Allah bize Muhammed ümmetine aleyhissalatü vesselam bir görev vermiş. Görev, bir memurluk, bir vazife vermiş. Kuntum hayra ümmetin. Siz en seçkin, en üstün, en kıymetli ümmetsiniz. Uhricet linnâsi, insanlar için çıkarıldınız. Bak çok acayip. Yani senin benim görevimi Allah söylüyor, vazifemi. Sana mı düştü abi? Bana düştü tabii ki. Allah söylüyor. Tekrar okuyorum.
Sizler insanlık için çıkarılmış en seçkin, en iyi, en üstün ümmetsiniz. Te'murûne emredersiniz bil marufi iyiliği, bakın tavsiye edersiniz demiyor. Bugün bu da moda. Ya sen kimseye bir şey anlatma, sen yaşayarak örnek ol. E anlattı peygamberler. Peygamberler vahiy aldılar, böyle filozof gibi oturdular mı? Namazını kıldı, orucunu kıldı, yaptı, camiye gitti geldi, düzgün yaşadı. Bu mu? Hiç durmadan anlattı. Çarşıda anlattı, yolculukta anlattı, evde otururken anlattı, camide anlattı, kadına, erkeğe, çocuğa, sokakta oynayana, cihat sırasında, seferde, hiç, her yerde anlattı ya Peygamber Aleyhisselam. Kimseye bir şey anlatmayalım, yaşayarak örnek. Allah böyle bir şey söylemiyor. Şunu demek istiyorlar, bu doğru dengeyi kaçırıyorlar. Yani bizim tabii ki yaşantımız, lisan-ı halimiz önemli. Dinimizi yaşayarak gösterelim ama sırf bu değil. Dinimizi yaşayarak gösterirken bir yandan da dilimizin yettiği, ulaştığı yerlere anlatacağız. Ben niye bu kaydı çekiyorum şimdi buraya? Niye çekiyorum? Sen yaşayarak örnek ol abi. Sosyal medya hesaplarını kapat. Sokağa da çıkma. Kimseye de böyle bir din yok. Böyle bir tebliğ yok. Ayeti demin yarıda bıraktım. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne. Oradan buraya geçtim. Emredersiniz diyor. Emredersin. Kelimeye dikkat. Te'murûne. Tavsiye edersiniz demiyor. Kendi kendinize yaşarsınız demiyor. Göster demiyor. Emredersiniz bil marufi iyiliği. Devamı. Yasaklarsınız. Sakındırırsınız. Men edersiniz. Engellersiniz. Ve tenhevne anil münkeri. Kötülüğü, şerri, fitneyi. Diyanet İşleri Başkanı'nın bir hafta önce yaptığı buydu işte. Dedi ki zina, fuhuş, lutilik, livata bunlar kardeşim haramdır. Allah lanetlemiştir. Bir de bu moda çıktı. Bize karışıyorlar. Siz şunu gördünüz mü hiç ya? Bu ülkede kimseye gidip de niye açıksın? Niye namaz kılmıyorsun? Niye şusun? Karışıyor muyuz ya? İki tane kelime var, birbirine kasten karıştırıyorlar. Dini anlatmak, tebliğ etmek başka bir şeydir. Gidip de birilerine müdahale etmek, karışmak başka bir şeydir. Bu ülkede dindarlar yüz yıldır, yüz yıldır baskı altında, mahalle baskısı hem devletin hem mahallenin. Devlet baskısı şu an on on beş yılda biraz rahatladık. Şükür elhamdülillah. Bu ülkede başörtülüye baskı yapılmıştır, rüşvet almayana yapılmıştır, içki içmeyene yapılmıştır, yapılmıştır bunlar. Memurları kastediyorum. Altı tane memur çalışıyor. Beşi rüşvet alıyor, biri almıyor, sıkıntı. Bunları biz gördük. Beşi içiyor, biri içmiyor. Abi sen niye içmiyorsun? Abi içmiyorum, sana ne kardeşim? Bu ülkede Dindarlara baskının bin bir çeşidi yapıldı, hala yapılıyor. Hala. Ben Eskişehirliyim. Benim kız çocuğum biraz daha küçüktü o zaman. İlkokul dörtte çocuk, başı örtülü beşte. Tramvaylarda kadınlar laf atıyordu, kadınlar. Kadınlar laf atıyordu. Küçücük çocuk hala laf atıyorlar. Zaman zaman hanım eve morali bozuk geliyor. Yani bu ülkede dindarlar, dindar olmayanlara hiçbir zaman müdahale etmemiştir ya. Ama dindar olmayanlar ve din karşıtları ve dinsizler, onu da ekleyeyim, dine ve dindara her zaman baskı yapmıştır. Hala da yapıyorlar. Herkes demiyorum, bir kesim bunu yapıyor. Konuyu dağıtmayın. Bunlar konunun yan e, meseleleriydi. Yani <clears throat> biz, bizi zaten Allah, Hazreti Muhammed ümmetini Allah Celle Celaluhu Rabbimiz bizi yaratırken bunlar Muhammed ümmetidir. Bunları ben insanlara iyiliği emretsinler, kötülüğü sakındırsınlar diye yarattım. Yaratılış gayemiz bu. Bizim yaratılış gayemizle ilgili ayetler çok. İbadet etsinler, Allah'ı tanıtsınlar, iman etsinler. Bir tanesi de iyiliği emredip kötülüğü sakındırmak. Böyle bir derdimiz olsun. Şu hadisi şerifi de hatırlatayım. Mana olarak, anlam olarak bir insan bir ömür yaşar. Ömür boyu içinde hiçbir zaman, hiçbir şekilde ya benim bu dinimle ilgili ne olacak? Yani diniyle, dindarlıkla ilgili hiçbir gram kaygı yaşamadan ölürse nifak şüphesi üzere ölür diyor. Bu adam münafık mıydı, Müslüman mıydı? Yani bizim Müslümanlığımıza ait bir kaygımız, bir şeyimiz olması gerekiyor. Sizin de bizim de Cenab-ı Hak derdimizi artırsın inşallah. İman, İslam, ahlak derdimizi artırsın. Bununla şereflenelim. Vazifemizi yapmış olalım. Bize Allah'ın, Rabbimizin biçtiği role uygun bir görev yapmış olalım. Yarın huzur-u ilahiye vardığımızda da Ya Rabbi biz görevimizi yaptık diyelim. Son cümleyi bir daha tekrarlıyorum. Moral bozmayacağız. Çünkü görevimiz sadece anlatmak, hidayet bizim işimiz değil. Tarihte çok peygamberler gelmiş, bazılarının ümmeti çok az olmuş. Haşa başarısız peygamber mi diyeceğiz? Değil. Filan peygamber başarılı mı diyeceğiz? Değil. Sadece anlatmış ve tebliğ etmiş olmanın peygamberlik ücretini, sevabını ve mükafatını almışlardır. Yani biz yolda olacağız. Sefer düzenleyeceğiz. Zafer Allah'ın görevidir. Celaleddin Harzemşah var, onu da ekleyin madem. üç dakikamız var şu an bitmeye.
Moğollara karşı çok başarılar göstermiş. Bir defasında askerini, ordusunu toplamış. Yanındakiler demiş ki Celaleddin demişler, sen bu seferi de kazanacaksın. Demiş ki ben Allah yolunda cihad etmekle vazife mükellef. Ben vazifemi yaparım. Zafer, galibiyet ya da mağlubiyet Allah'ın vazifesi, oraya karışmam demiş. Yani biz Allah'ın işine burnumuzu sokmazsak kaba tabirle, kendi vazifemizle ilgilenirsek moralimiz, biz anlatacağız abi. Dinlemedikleri zaman daha çok anlatacağız. Daha azimle anlatacağız. Daha enerjiyle, daha şevkle anlatacağız. Çünkü görevimizi yapıyoruz. Allah adına diyeceğiz, devam edeceğiz. Dersimizin sonuna gelmiş olduk. Herkese hayırlı günler. Allah kabul etsin Ramazan ibadetlerimizi inşallah.